Biraz duygularımızdan bahsedelim mi? Gün içinde pek çok duygu hissederiz. Kimi zaman neşeleniriz, kimi zaman üzülürüz. Bazen şaşırırız, bazen de öfkeleniriz. Bunların hepsi normal duygulardır. Duygular, yaşadığımız olaylar ve durumlar sonucunda vücudumuzda oluşan hislerdir. Bazı duygular olumlu ve keyif vericidir. Mutluluk, merak gibi. Bazıları da olumsuz ve can sıkıcıdır. Korku ve öfke gibi. Duyguları önlemek mümkün değildir. Ama duygularımızı tanımak ve sonra nasıl davranacağımız bizim elimizdedir. Duygularımız içinde bizi en zorlayan ve başımızı belaya sokan duygu galiba öfke duygusudur. Öfkelenince vücudumuzda bazı belirtiler görebiliriz. Örneğin vücut sıcaklığımız artabilir. Siz öfkelendiğinizde vücudunuzda neler oluyor? Öfkelenince bazen gözümüz bir şey görmez. Hatta pişman olacağımız kötü şeyler yapabiliriz. Kırıcı sözler söyleyebiliriz. Çevremize ve kendimize zarar verici davranışlarda bulunabiliriz. Peki, öfkelendikten sonra pişman olacağımız olumsuz şeyler yaşamamak için ne yapmalıyız? Hepimiz sakinleşmek için kendimize bir yol bulmalıyız. Sen de yolunu keşfet. Aile Çocuk Dergisi.